Anadolu Otoyolu üzerinden İstanbul'dan Gerede'ye giden Muhammed Saim Keskintepe, 26, idaresindeki 34 ECZ 178 plakalı cip Yeniçağa Gişeleri mevkisinde kontrolden çıkarak şarampole uçtu. Şarampoldeki ağaçlara çarparak devrildikten sonra durabilen cipi gören diğer sürücüler sağlık ekipleri, polis ve itfaiyeye haber verdi. İhbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri sürücü Keskintepe'nin yaşamını yitirdiğini belirledi. İtfaiye ekipleri tarafından sıkıştığı yerden çıkartılan Keskintepe'nin cesedi Cumhuriyet Savcısının incelemesinin ardından Bolu İzzet Baysal Eğitim ve Araştırma Hastanesi Adli Tıp Anabilim Dalı Başkanlığı'na kaldırıldı. İstanbul Orhan Gazi Camisi'nin imamı olarak görev yaptığı öğrenilen Muhammed Saim Keskintepe'nin, Gerede ilçesinde yaşayan kuzeninin yarın yapılacak düğününe gittiği sırada kaza yaptığı öğrenildi.